O yardımlar Bayırbucak Türkmenlerine gidiyordu.
Türkmenler Türkiye'nin bir seçim afişi değil, seçim esnasında kullanılan sonra çöplüğe atılan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Davutoğlu'nun MİT tırlarındaki silah ve mühimmatın Suriye'deki Türkmenlere gittiği yönündeki sözleri yalanlandı. Yalanlama Suriye Türkmenlerinden yapıldı. Suriye Oğuz Boyları Derneği Onursal ve Kurucu Başkanı Ali Öztürkmen, ulusal kanala çarpıcı açıklamalar yaptı. Öztürkmen, silahların terör örgütlerine gittiğini kaydetti.
Eğer bu yardımlar gerçeği yapıldıysa çıksın bir Türkmen bir yetkilisi desin ki ben bu yardımları aldım. Hatta Türkiye'yi zor durumda koymasın yani. Desin ki bu yardımları ben aldım ve falan cephede kullandım desinler.
Öztürkmen, AKP'nin Suriyeli Türkmenleri seçim malzemesi olarak kullandığını belirtti.
Bu sanki Türkmenleri bir seçim afişi olarak kullanıp sonra seçimlerden sonra dökme gibi.
Suriye Oğuz Boyları Derneği Onursal ve Kurucu Başkanı Ali Öztürkmen, Türkmen sorununun Türkiye'nin milli meselesi olması gerektiğini vurguladı.
Kerkük'te veya Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Tel Afer'de, Çoğanbey'deki bir Türkmen neyse bugün Anadolu'daki bir Türkmen ve bir Yörük odur yani.